Evet değerli Terazi Burcu, Şubat iki bin yirmi altı aylık burç yorumlarına hoş geldin. Şimdi bu ay önemli bir ay. Özellikle senin açından çok çok önemli bir ay. Neden? Çünkü bu ay artık Satürn tamamen senin ikili ilişkiler alanına geçiyor. Ve bir daha Balık burcuna geri dönmeyecek. Ee, yani artık iki yıl boyunca orada. Ve sonrasında yirmi Şubat'ta da e, geçer geçmez burada Neptün'le bir kavuşum yapacak. E, bu da çok önemli. Yetmezmiş gibi bir de on yedi Şubat'ta yirmi sekiz derece Kova'da bir güneş tutulması var. Bu güneş tutulması da e, oldukça önemli. Şimdi bunları tek tek değerlendirelim ve o zaman işte süreci çok daha iyi anlayabiliriz. Şimdi iki Şubat'ta on üç derece Aslan'da bir dolunay var. Ee, ve Aslan senin sosyal alanın, senin arkadaşlık alanın, senin gelecek hedefleri alanın, senin gruplarla, insanlarla ortaklaşa bir şeyler yaptığın alan, insan gruplarına seslendiğin alan. E, demek ki bu alanda bir dolunay gerçekleşiyor ve bu dolunay e, sadece olduğu alanı etkilemiyor, karşısındaki alanı da etkiliyor. Beşinci ev konularını da etkiliyor. Aşk ilişkileri, aynı zamanda çocuklarınla ilgili konular, kreatif çabaların, bunları da etkiliyor. Çünkü bu alanda Mars, Venüs, Merkür dolunaya karşıtlık yapıyor. E şimdi bu alanda demek ki bu iki Şubat civarı artı eksi dört gün özellikle biz e, bir arkadaşımızdan haber alabiliriz. Ya da bir sosyal etkinlikte işte bir insanlarla tartışabiliriz. E, eğer ki bir aşk ilişkisinde sorun varsa bu ortaya çıkabilir ve ayrılık olabilir. E, diğer taraftan işte ait olduğumuz grupta bazı önemli konuşmalar olabilir, önemli kararlar olabilir. Belki de ait olduğumuz gruptan ayrılabiliriz. Bu anlamda etkili olabilir. Bu yüzden işte bu iki Şubat'taki dolunayı daha böyle e, düzgün bir şekilde değerlendirmen gerekiyor. Çünkü bu alanda tutulmalar geliyor artık. Yani bu yaz Aslan Burcu'nda bir tutulma var, önemli bir tutulma. Bu tutulma da e, eğer ki şu an bir şey başlarsa o zaman e, başka bir şey e, karşına çıkabilir bu konuyla ala, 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 alakalı olarak. E, yeni gelişmeler karşına çıkabilir. O yüzden hani bu dolunay bu yüzden önemli. Şimdi e, on dört Şubat'ta Satürn senin yedinci evine artık tamamen geçiyor. Şimdi geçen yaz Satürn zaten bu alana geçmişti ama sadece bir dereceye kadar ilerleyebildi. Ee, Neptün de bu alandaydı. Neptün de iki dereceye kadar ilerledi. Çok yakına geldiler ama birleşmediler. Yani bir kavuşum yapmadılar. Neptün bu alanda bir kavuşum yapıyor yirmi Şubat'ta. Ee, ama öncesinde şey değerlendirelim. Satürn'ün Koç burcuna geçişini bir değerlendirelim kısaca. Şimdi Satürn senin yedinci evine geçiyor. Bu ne anlama geliyor? Bu e, ikili ilişkilerinde çok önemli bir döneme giriyorsun anlamına geliyor. E, eğer ki evliliğinde sorunlar varsa, eğer ki ilişkinde sorunlar varsa büyük ayrılıklar yaşayabilirsin.
Bu anlama geliyor. Eğer ki bir sorun yoksa işte o zaman hayatında evliliğe giden çok ciddi ilişkiler başlayabilir. Çok ciddi böyle başarılı ortaklıklara girişebilirsin. Çok ciddi başarılı iş birliklerine girişebilirsin ve bunlar senin önümüzdeki on dört yılını, on beş yılını ciddi anlamda şekillendirebilir. E, ne olabilir? E, mesela bir iş projesi vardır ve sen bununla alakalı olarak bir ortaklığa girebilirsin. Ve bu seni gerçekten iyi etkileyebilir. Ya da e, karşında işte bir teklif alabilirsin, bir evlilik teklifi. Bu anlamda e, ciddi bir yola girebilirsin. E, ya da sen karşı tarafa bir şey söyleyebilirsin ve bu anlamda o ciddi birliktelik başlayabilir. E, yani bu gerçekten önemli ve önümüzdeki iki yılda e, ilişkilerini çok ciddi anlamda şekillendirecek bir şey. E, zaten <laughs> on dört Şubat'ta oluyor, tesadüfe bakın. E, bu anlamda gerçekten e, önüne çok ciddi ilişki fırsatları çıkabilir eğer ki hayatında biri yoksa. Sorunlu ilişkiler içinde bir bitme noktası olabilir. Mesela sorunlu bir evliliğin vardır, bu artık bitebilir. Sorunlu bir ortaklığın vardır, bu artık bitebilir. Ee, ya da çok ciddi anlamda sarsılabilir. Eğer ki çok büyük sorunlar yoksa ama yine sorunlar varsa o sorunları çözmek adına çok ciddi sarsıntılar da yaşayabilir. Şimdi on yedi Şubat'ta yirmi sekiz derece Kova burcunda bir güneş tutulması var ve bu güneş tutulması senin beşinci evinde. Şimdi Şimdi olaylara bakalım. Dolunay on birinci evinde. Ee, işte karşısında işte Mars, Merkür, Kova beşinci evde. Satürn Koç'a geçiyor. Senin ikili ilişkiler alanına geçiyor. Evlilik alanına geçiyor. Ve senin aşk alanında da bir güneş tutulması oluyor. Yani bunlar hepsini beraber okuduğumuz zaman ilişkilerle alakalı, aşkla alakalı çok ciddi bir yola giriyorsun anlamına gelebilir. Ya da çocuğunla alakalı olarak çok ciddi bir konu başlayabilir. E çok güzel bir başlangıç olabilir ve bu başlangıç senin üstüne ekstra sorumluluklar yükleyebilir. Bu anlamda bir şey olabilir. Bir kreatif çaban artık görünebilir. İnsanlar onu görebilirler. Ve sen de bu anlamda gerçekten benim ilerleyeceğim yol bu yol diyebilirsin kreatif çabaların için. Ee, çocuk yapmak istiyorsan, bu anlamda çabaların varsa bu anlamda da güzel bir dönem. Ee, yirmi Şubat'ta da e, başında dediğim gibi videonun Satürn ve Neptün kavuşumu var. Şimdi bu kavuşum iki tane büyük gezegenin bir burcun böyle ilk derecesinde kavuşması bize bir fikir verir. Gideceğimiz yolla alakalı olarak, karşılaşacağımız konularla alakalı olarak bize bir fikir verir. Ve senin yedinci evinde yapıyor bu kavuşumu. Demek ki ya e, sorunlu bir ilişkin varsa hayatında çok büyük bir çok bir ayrılık yaşayabilirsin. Bu senin için çok büyük ve önemli görünebilir. E, işte evlilikten ayrılmak için belki de önemli bir şeyin olabilir. Ya da e, ortaklıktan ayrılmak için e, artık kafana koyabilirsin. Bu netleşebilir. Bu anlamda bir sürece de girebilirsin ama diğer taraftan hayallerini süsleyen kişiyle o e, evlilik yoluna da girebilirsin. Ya da o devamlı beklediğin iş projenle alakalı olarak bir ortaklığa da girişebilirsin. Yani bu iki şekilde okuyabiliriz bunu.
Ama ne olursa olsun bu senin için oldukça önemli iki yıl anlamına geliyor. doksan altı doksan yedide de Satürn buradaydı. Ama tabii ki o zaman diğer gezegenler farklı yerlerdeydi. Şimdi burada hem Satürn var hem Neptün var. Yani bu alan seni ekstra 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 meşgul edecek anlamına geliyor. Ve Neptün buradayken e, şeye dikkat etmek gerekir. Yani ilişkilerinde böyle gerçeği görmen gerekir. Hani sen çünkü Neptün oradayken daha böyle idealize etmeye çalışırsın. Yani hiç öyle bir değildir ama senin kafanda böyle gerçekten e, sanki böyle bir prenstir ya da başka ya da işte prensestir, işte neyse artık. E, yani Neptün göz boyar. Neptün tam olarak gerçekliğin farkına varamayız. Gerçekliği id- idrak edemeyiz. O yüzden böyle bulanık, sisli konuları ifade eder Neptün ya da görünmez konuları ifade eder. Kaçış konularını ifade eder. E, maskelenen şeyleri ifade eder Neptün. Zaten maskede kelime anlamı olarak aslında gizlemek anlamına da gelir. E, o yüzden e, burada senin e, bu e, gelişmeleri yaşarken biraz daha hani gerçekçi olman gerekiyor ve bu süreci doğru değerlendirmen gerekiyor. Çünkü bu bir süreç meselesi. E, bu bir anlık bir şey değil bu. Bu bir süreç. İşaretler ne yönde? Sorunlar var mı? O yola girilir mi? İşte bunları konuşacağın, bunları düşüneceğin bir süreç. yirmi altı Şubat'ta da Merkür senin iş alanında gerilemeye başlıyor. Demek ki iş konularında eğer e, sorunlar varsa bunları bir daha düşünmek, daha verimli hale getirmek için güzel bir dönem. İş projelerini daha verimli hale getirmek için güzel bir dönem. İş arkadaşlarınla alakalı olarak sorunlar varsa e, bu anlamda bir şeyler e, yapmak gerekebilir. Bu sorunları çözmek gerekebilir. Çalışanlarla alakalı sorunlar varsa ya da çalışan eksiği varsa bu anlamda bazı sorunları çözmen gerekiyor. E, fiziksel sağlıkla, fiziksel sağlığınla alakalı olarak da e, bazı tetkikleri yeniden yapmak, başka doktora danışmak, başka doktora danışmak da çok faydalı olabilir. Evet değerli Terazi Burcu, bu aylık bu kadar. Ee, eğer benden danışmanlık almak istersen bu e-posta üzerinden kolayca iletişime geçebilirsin. Gelecek sefer görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.